Kutsallaştırılmış. Ondan sonra bunlar tahvil edilmiş. Şimdi İslam'ın umdeleri ortada. Şimdi buraya geldiniz mi tek söyledikleri şudur. Efendim bugüne kadar böyle alışıldı. Biz atalarımızdan, dedelerimizden böyle gördük de siz mi bir akıllı çıktınız? Hayır, ben akıllı falan değilim. Ben Kur'an'ı okuyorum. Sana Kur'an'ı okutmadılar. Sen yaptığını din zannediyorsun. Geçen akşam Diyanet'ten programa katılan arkadaş, değerli arkadaşımız Profesör Saim Yeprem, belki sürçülisan dedi ki, halk dedi bilmediği için biz birçok şeyi söyledik, yanlış söyledik. Halk da bunları yaptı. Bakın bu çok büyük erdemdir tabii.
Oh.
Ama halk bunları bilmediği için halk mazurdur. Ya mazurdur halk da biz de halka diyoruz ki ya artık yeter. Şimdi bilgisayar çağında Hoca Efendi buyurdu ki yok. Hoca Efendi diye bir kavram yok. İslamiyet din sınıfı kabul etmiyor. İlim vardır. İlim de kitaptadır, mekteptedir. Değil mi?
Evet.
Mektepte kitaptan bu nasibi almazsan nereden alacaksın? Kenar mahallede tezgah kurmuş adamdan. Nasıl kurar bu tezgahı bu adam? Seni sömürmek için. Kasalarını ve keselerini boşaltmakla yetinmediler halkın. Daha geçen Bursa'da bir benzerini gördük. Irzlarına da tecavüz ettiler. Kur'an Allah ile aldatılmayın niye diyor? Allah ile aldatılırsanız iflah etmeniz mümkün değil.
Peki hocam, sizi yakalamışken izleyicimiz de elini kaldırıyor. Bir soru alalım isterseniz. Devam edelim hocam izninizle. Buyurun.
Hocam biraz önce dediniz ki türbeye niye gidiyorsunuz konusu oldu. Türbeye gitmek yani yanlış mı oluyor peki? Niye gidiyorsunuz diye bir konu açtınız. Ben mesela ölmüşlerime babam, annem neyse ruhuna okurum.
Ya bak, tamam. Tamam sen anladım.
Ben de Fatiha okurum. O türbenin de Allah rızası için öldü, şey yaptığı için, vefat için ona okuyorum. Yani bu yanlış mı oluyor hocam?
Söylediklerinin tümü İslam dışıdır. Beni dinlemedin doğru. Ben şimdi tek tek söyleyeyim sana. Ne dedim? Peygamberimiz kabir ziyaretlerini yasaklamıştı başta. Sonra serbest bıraktı ama uyardı. Dedi ki kabirleri sadece ahireti hatırlamak için ziyaret edin. Başka bir şey için değil. Bir. İki, türbeyle mezar karıştırma. Türbe kutsallık yüklenen bir kavramdır. Oruç baba, falan baba, falan baba, filan dede. Sen babanın mezarını ziyaret ederken ben bunları söyler miyim sana? İstersen her gün git ziyaret et. Ben başka bir şey söylüyorum.
Ama diyorsunuz ki türbelere gitmeyin diyorsunuz.
Ya sen Türkçe bilmiyor musun kardeşim?
Türbede ne işiniz var diyorsunuz. Türbede ne işiniz var diyorsunuz.
Kabir ziyareti başka bir şey, türbelerden şefaat beklemek başka bir şey.
Şefaat demiyorum ben türbelere.
O zaman mesele yok. O zaman sen benim dediğimin içine girmiyorsun.
Hocam türbelere niye gidiyorsunuz dediniz. Ne işiniz var dediniz işte hanımefendi.
Türbeyi, türbe değil, kabir ziyaretini ziyare neyse değil, neyse değil.
Yanınızda. Tamam neyse. Niye? Yasak mı oluyor peki bu?
Ziyaret için gideceksin, şefaat beklemek için değil.
Hayır doğru tabii. Türbelerde şefaat beklenmez.
Tamam, o zaman mesele yok. Sen benim alanıma girmiyorsun.
Mesele yok ama gitmeyeceksiniz diyorsunuz. Ne işiniz var diyorsunuz.
Beyefendi, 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 türbelerden şefaat beklemek için gitmiyorsan mesele bitmiştir.
Buyurun toplum burada hepsi. Hangi? O zaman hiç gitmeyelim öyle mi türbeleri ziyarete?
Bakar mısınız şuna biri anlatsın.
Türbelere ziyarete gitmeyelim öyle mi?
Amcacığım, hayır hayır, ben size izah...
Şefaat için gidiyorsan yandın.
Hayır tabii herhalde yanlış.
Ya gitmiyorsan mesele yok, uzat.
Ha o zaman gitmeyin demeyin o zaman.
Gitmeyin, şefaat için gitmeyin diyorum.
Evet ama biraz önce siz
Gitme.
Tamam.
öyle demediniz.
Hayır öyle dedim. Ben ne dediğimi biliyorum.
Ha lütfen şeyinizi
Tamam.
Bak orada herkes.
düzeltin.
Ha, anlaşılmıştır.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Yani Oruç Baba Türbesi'ne gidip sirke ve ekmekle orucunu açanlar için diyorsunuz.
Aa küfür, şirk, hiç.
Telli Baba Türbesi var.
Türbelere, türbe mürbe falan. Burada şimdi lafı o yandan bu yandan dolandırıp beni fetva vermiş duruma getirme. Ziyaret için mezarlığa gidilir. Ziyaret dışında bir maksat girdim oraya, küfürdür.
Mesela Telli Baba. Gelin teli alınır.
Ne işi var Telli Baba? Telli Baba kimsenin dedesi değil, babası değil. Mezar ziyaretine niye gidilir? Akrabanızdır, babanızdır, amcanızdır, dedenizdir, yakınınızdır, arkadaşınızdır. Telli Baba neyiniz sizin? Niye gidiyorsunuz Ramazan başı Telli Baba'ya?
Yani genelde Ramazan başı değil de genelde evlenmek isteyenler, gelin olanlar telini bırakır, evlenmek isteyenler gider telini keser.
Evet, niye gidiyorsunuz? İşte bunlar şirktir ben de diyorum. Bunları yaptıktan sonra öbür tarafta namaz kılmanın Allah'la alay etmekten başka bir manası yok. Gayet açık bunu söylüyor.
O zaman sevgili Sedef dedi.
Şimdi arkadaş el yordamıyla beni gitsen de olura gel. Hayır, öyle bir şey yok.
Sedef de dedi ki Tatyana'cığım sen Telli Baba'ya gittin mi?
Yok.
Hani evlenmek için. Hangi türbelere gitmiştin?
Ya ben bir tane türbeye gittim. O da yani hani orada yani bir şeyler söylemek de istemiyorum, yanlış anlaşılır çünkü de o yüzden hani hocamın söylediği gibi değil.
Hocamdan korkmadan.
Hani bir şeylere
<laughs>
Şimdi ben son derece net bir şey söyleyeyim.
beklenti içerisinde gitmedim.
Ben hocam Telli Baba'ya gittim.
Bir dakika.
Yuşa Hazretleri Türbesi'ne gittim. Kırklar Baba Türbesi'ne gittim.
Bir daha gitme. Şimdi bak şöyle net söyleyeyim. Niye kimse Zincirli Kuyu'da mezar ziyaretine gitmiyor? Peygamber Efendimiz ne diyor? Mezarları ziyaret edin ama ahireti hatırlamak için ziyaret edin. Kardeşim ahiret Zincirli Kuyu'da hatırlanmıyor mu?
Doğru.
Beylerbeyi mezarlığında hatırlanmıyor mu? Soruyorum ben size.
Doğru.
Hatırlamıyorum.
Karacaahmet mezarlığında, Bağlarbaşı'ndaki mezarlıkta ahiret hatırlanmıyor mu? Niye 4-5 tane yer? Şimdi oradan çaktırmadan beni dediğine getirecek. Ben ne dediğimi gayet iyi biliyorum. Mezar ziyareti başka bir şeydir. Türbecilik, türbeperestlik başka bir şeydir. Türkiye'de türbeperestlik var.
Ben öyle kesinlikle düşünmedim. Yani demek ki bilmeden, çünkü ben bu şekilde düşünerek oraya gitmedim.
Evet. Ben de.
Sen nereden düşüneceksin? Senelerce bu memlekette yaşamış, anadan babadan doğma kundakta kulağına ezan okunmuş insanlar bunları bilmiyor. Diyor ki ben babamdan dedemden böyle gördüm. Sen diyorsun ki, ne ben diyorum ya? Kur'an diyor ki sen Kur'an'ı bilmiyorsun diye ben şimdi kendimi senin gibi cahil yerine koyup da burada lak lak mı edeceğim? Yanlış yaptığınız. Şimdi Diyanet açıklama yapıyor. Şöyle diyor. İslamiyet bunları hoş görmez. Ya sevgili Diyanet, İslamiyet bunları hoş görmez dediğin zaman yani yapsan da olur yapmasan da ya geliyor bu. Şunun Peygamberimizin dilinde ve Kur'an'da yerini aldığı gibi bu şirktir diye uyarsana vatandaşı. Aa, o zaman dedikodu olur diyor, benim aleyhime konuşurlar. Ben bunu bekleyeyim biraz. Niye yapmıyorsunuz arkadaş diyoruz, bunu açık. Toplum biraz kıvamına gelsin de. Ya 1000 senedir kıvamına gelmedi, ne zaman kıvamına gelecek? Bu bizim üstadlarımız, eserlerini okuduğumuz alimler bunları seneler önce söylediler. O zaman kıvamına gelmişti de şimdi mi kıvamına gelmiyor? Yani burada biz türbe mürbe diyoruz. Arkadaş bunları dinlesin. Hazreti Peygamber ölümüne yakın vasiyet gibi şunu söylemiştir. Hazreti Ayşe diyor ki 7-8 defa bunu söyledi. Ne söylemiş biliyor musunuz? Benim mezarımı mabetleştirenlere Allah lanet etsin. Bundan çok büyük kaygısı var. Peygamberimizin mezarını bırak, onun ümmetinden binlerce alimin, binlerce değerli insanın mezarını mabetleştirdiler.
Hı hı.
Bunun hesabını nasıl vereceksiniz Allah?
Allah affetsin.
Ben bunları duymadım. İlk defa söyleniyor, yalan. Senin bilmemen, senin mazeretindir. Benim mazeretim değil ve İslam'ın mazereti değil. Bilmiyorsan öğreneceksin. Bilmiyorsan söyleyeni dinleyeceksin. Şimdi onun da yolunu bulmuşlar. Efendim, Bunca alim sakallı, cübbeli, hatta bir de ona şunu ekliyorlar: abdestsiz yere basmayan insanlar bunları bilmedi de siz mi bildiniz? Ya Kur'an-ı Kerim diyor ki, muntazam namazlı niyazlı da olsa bir adam hakikati çiğniyor, onun bunun hakkını yiyorsa bu adam melundur. Sen hangi şeyden bahsediyorsun ya? Sakaldan, takkeden, bilmem neden. Biz ilk çıktık 1987, ben Amerika'dan döndüm, 2 sene kaldım döndüm. O zaman tek televizyon TRT,
Hı hı.
siyah beyaz. 1987 Nisan'ının 14'ü 15'i filan çıktık. Başladık bu Kur'ani hakikatleri açmaya.
Evet.
Böyle arkadaş gibi bir takım insanlar, efendim bunlar nereden çıktı, senelerdir böyle bir şey duymadık. İlave yapanlar da oldu. Ya bu sinek kaydı tıraşlı, artist kılıklı adam. Şimdi bakar mısınız? Bakar mısın? Sen putperest misin ya? Benim kıyafetimle mi sen benim ilmimi ölçüyorsun? Ben Kur'an mümini bir adamım. Ben bir şeyi Kur'an'da gördüğüm zaman dünyayı başıma yıksanız bunu söylerim. Senin dırdırın vırvırın bana vız gelir tırız gider.